Peygamberimiz bir hadisinde bir gün ashabına buyurdu ki, iflas etmiş kişi diye kime denir bilir misiniz diye sordu. Sahabe dedi ki, iflas etmiş kişi demek bir işe para koymuş, parasını tamamen kaybetmiş. Bütün malını mülkünü yitirmiş. Peygamberimiz dedi ki yok, onlar basit şeyler. Asıl iflası ben size anlatayım dedi. Bir kul düşünün ki dedi, dünyadayken namazını kılmış, orucunu tutmuş, Allah'a karşı görevlerini yapmış, mahşer meydanına dağlar kadar sevapla gelmiş. Zannediyor ki artık kurtulacağım herhalde. Ama bir de kul haklarına yönelik hesap başlıyor bu sefer. Bu adamda hakkı olan ne kadar kişi varsa Allah o huzura getiriyor. Diyor ki tek tek hak sahiplerine sorulur. Sen buna hakkını helal ediyor musun? Bu kişinin sevaplarından alıp ona verilecek. Böylece yüzlerce belki binlerce bunu çalıştırmış, parasını tam ödememiş. Bunun arkasından iftira atmış. Buna küfür etmiş. Buna kötü davranmış. Ne kadar hak sahibi varsa bu adamın sevaplarından ala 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 o dağlar kadar sevap tükendi. Hak sahipleri bitti mi? Hayır, bitmedi. Bu sefer hak sahipleri bu adama günahını bırakmaya başlayacaklar. Bu adamda bir sevap kalmadı. Her gelen bir parça kendi günahından buna bırakacaklar. Mahşer meydanına dağlar kadar sevapla gelen kişi dağlar kadar günahla cehennemlik olacak. İşte iflas budur dedi Peygamberimiz.